Birlikte Yaşama Ahlakı. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Ey insanlar! Şüphe yok ki biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık ve birbirinizi tanımanız için sizi boylara ve kabilelere ayırdık. Allah katında en değerli olanınız, ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir, hakkıyla haberdar olandır. Asr-ı Saadet'ten. Allah Resulü'nün ashabından biri güzel bir vadiden geçiyordu. Vadide suyu tatlı bir dere vardı. Suyun tadı çok hoşuna gitmişti. Karşılaştığı manzaradan da oldukça etkilenmişti. Keşke insanlardan uzaklaşıp şu vadiye yerleşsem demekten kendini alamadı. Fakat hemen ardından Hazreti Peygamber hatırına geldi ve onun izni olmadan böyle bir şey yapamayacağını düşündü. Bunun üzerine Resulullah'a giderek durumu anlattı. Allah Resulü kendisini dinledikten sonra ona böyle bir şey yapmamasını söyledi. Çünkü Peygamberimizin ifade ettiğine göre kısa bir süre de olsa Allah yolunda insanlarla omuz omuza verip cihad etmek, tek başına yıllarca namaz kılıp kendini ibadete vermekten daha faziletliydi.